Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız evimizin nasıl bir kısmetin aklına açılması içindir. Yani evinize gelenlerin kem gözle, olumsuzlukla bakmasını engellemek için. Çok fazla nazar geldiğinizi düşünüyorsanız bu hazırladığımız kağıdı şimdi buraya evin erkeğinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyoruz. Daha sonra bu kağıdı evin etrafında herhangi bir yere gömüyoruz aradan bir ay geçtikten sonra olumsuzlukların tamamen ortadan kalkacağını göreceksiniz ve ayrıntılı daha profesyonel bir şekilde bilgi almak isterseniz bana WhatsApp hattımdan ulaşabilirsiniz bu yazıladığımız kağıdın bilgisayarda ekran görüntüsünü çıktı olarak alın. daha sonra dediğim şekilde uygulayalım Allah'a emanet olun Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca Bugünkü yapacağımız işlem içinizdeki fitne fesatlıktan kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Eğer ki herkes için kötülük düşünüyorsanız bunlardan arınmak ve temizlenmek için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, ben de isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınızı taşıyın. 20-25 gün içinde olumlu bir sonuç alacaksınızdır. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp'tan uzaklaşabilirsiniz.